Göze anlaşıp birbirimize nezaketle sesleniyoruz. Öyle aşağı bakıp konuş bakayım sen öyle de böyle de demiyoruz. Öyle demiyoruz.
Bravo, bravo. Çok güzeldi.
Gözlerinin içine bakıyorum, onların da gözünün içi gülüyor, benim de gözümün içi gülüyor. Bir de kime fırça atıyorsunuz ki yani? Devletimizin valisi şusu busu. İki kilometre böyle yapmayın. Olmaz. Devletimizi küçültmeyin. Devletimizin devletimizin makam sahibi makamlarını aşağı çekmeyin. Kızacaksanız orada atadığınız siyasi bir iki kişiye kızabilirsiniz. Her şeyi bilen arkadaşlarımız var. Seçimlerde hüngür hüngür ağlayan, iftira atan, kilometreleri karıştıran.
Ayakkabı
Diyemem ki onu, nasıl diyeyim? Diyemem. Onu tariflerken bile diyemem. Ayakkabı deyince aklımıza çok şey geliyor. Kıymetli dostlar, tabii milletimizin
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.